Yüzyıllar önce Anadolu'nun yumuşak rüzgarlarıyla çevrili Söğüt'te küçük bir beylik doğdu. Osman Bey halkıyla sabahları açık havada toplanır, dostça konuşur, adaletin önemini vurgulardı.
Her insan, inancı ve kökeni ne olursa olsun bu topraklarda eşittir. Huzur ve güven bizim önceliğimiz.
Zaman geçtikçe beylik büyüdü. Komşu topraklardan tehditler gelmeye başladı. Halk endişeliydi. Osman Bey'in oğlu Orhan Bey yeni bir çağa adım atmaya hazırlanıyordu.
Bursa'yı almak zorundayız. Burada ticaret canlanacak. Ailemiz güçlenecek. Hep birlikte olursak başarırız.
Orhan Bey'in askerleri zırhlarını giyip sabah sisinde ilerler, şehir kapıları önlerinde yükselir. Çarpışmaların ardından Bursa fethedilir. Şehirde pazarlar dolar, hanlar ve camiler yükselmeye başlar. İnsanlar değişik dillerde alışveriş yapar, baharat kokuları sokakları sarar. Bursa, Osmanlı'nın kalbi olur. Küçük bir beylikten güçlü bir devlete dönüşüm başlar. İmparatorluk büyüdükçe farklı kültürler bir arada yaşamayı öğrenir. Balkanlardan Arap çöllerine kadar Osmanlı bayrağı dalgalanır. Fatih Sultan Mehmet genç yaşında hayalini anlatır.
İstanbul, uygarlıkların kesişim noktası. Onu almak tarihin akışını değiştirecek.
bin dört yüz yirmi üç baharında Osmanlı ordusu İstanbul surlarında toplanır. Top sesleri uzaktan yankılanır. İnsanlar heyecan ve korku arasında dua eder. Günler süren kuşatmanın sonunda şehrin kapıları açılır. İstanbul'un fethiyle Osmanlı yeni bir çağ başlatır. Şehir kültürlerin ve bilimin merkezi haline gelir. Padişahlar sanatçılara ve bilim insanlarına destek olur. Mimar Sinan ince taşları ustalıkla yerleştirir, her kubbe gökyüzüne uzanır.
Bir cami inşa ederken insanın ruhunu da güzelleştiririm.
Medreselerde gençler ilim öğrenir, kervansaraylarda yolcular dinlenir. Kahve kokusu taş avluları doldurur, saraylarda minyatürler boyanır. Zamanla yeni teknolojiler ve fikirler Osmanlı'yı sınar. Değişimler hızlanır, reformlar ve yenilikler gündeme gelir. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından imparatorluk sona erer, yerini Türkiye Cumhuriyeti alır. Osmanlı'nın izleri hala sokak aralarında, yemeklerde ve hikayelerde yaşar. Bir beylikten başlayan bu yolculuk, insanlığı bir arada tutan bir mirasa dönüşür. Her taşında, her pazarında, her hikayesinde Osmanlı'nın geçmişi bugünün dünyasına ışık tutmaya devam ediyor.